Alımlı ve zarifti. Cennet onun gözlerinde sadece güzel bir manzaraydı. O, yüreği ürkek bir ceylandı. Bir kanadı ay, diğer kanadı yıldızdandı. İnci içindeki okyanusta sadece küçük bir damlaydı. Mutluluk kıyısına vuran bir dalgaydı. Ruhu aşka açılan bir aynaydı. Güneş onun nurundan sadece bir parçaydı. O emsali olmayan bir sevdaydı. Hayalle gerçek arasında duran yüreği asil bir canandı. O uyanmaya kıyamadığım en tatlı rüyamdı.